Merhaba Yengeç Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Yengeç olanlar, Haziran 2023'ün gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Hem de WhatsApp iletişim hattımı da buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Haziran ayına. 1 Haziran'da Kuzey Ay düğümün Jüpiter'le kavuşumuyla bu aya başlıyor olacağız. Kadersel anlamda fırsatların ve şansın size daha çok böyle ünvanlar, sosyal çevrenizdeki insanlar, bunların desteği ya da bunların referanslarıyla hayatınıza geleceğini söylüyor. Burada özellikle Jüpiter büyük şanslı gezegendir. Kadersel düğümle kavuşması bu dönemde her ne olacak ise şanslı, kadersel planda zaten hani çok da böyle emeğiniz olmadan bir şekilde hayatınıza geleceğini söylüyor. Burada bir sosyal çevredeki arkadaş buna bir vesile oluyor olabilir. Burada bir ünvan sahibi olmak adına yine birilerinin referansları daha kolaylıkla size oraya ulaştırıyor olabilir. Bu dönem büyük kardeşin hayatıyla ilgili ya da büyük kuzeniniz var ise onun hayatıyla ilgili çok böyle dikkat çekici güzel gelişmelere gebe bir zamanı işaret ediyor. Bu dönem genelde böyle kişi, sosyal çevre, arkadaşlar, kalabalık kitleler, böyle gruplar, aktiviteler vesaire. Buradan böyle hayatına gelecek şanslar sunuyor. Ve 11. ev büyük hayat planlarıdır. Yani hayata dair büyük planlarınıza destekli olacağınız, böyle hayalmiş gibi gözüken konuların bir şekilde daha somut anlamda nasıl hani hayatınıza yeşerdiğini fark edeceğiniz ama her ne olacaksa dediğim gibi kadersel planda olacak bir şans kapınızı çalabilir. Sonrasında 4 Haziran'da Yay burcunun 13 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek sizin 6. evinizde. Burası böyle günlük rutin düzeninizdir. Böyle sabahtan akşama hani rutin düzeninizde her neler yapıyor iseniz burada böyle hayata dair düzeninizde yeni bir takım niyetlerinizi gösteriyor. Örneğin bir spora başlama niyeti ya da böyle mevcut düzeninizde artık bir takım alışkanlıklarını bırakıyor olabilirsiniz. Ya da düzeninizi biraz böyle irdeleme. Burada yeni bir düzen oluşturma ihtiyacı. Yeme, hani beslenme alışkanlıkları ve buradaki niyetlerde yine bir hani gözden geçirme etkisi verecektir. Genelde dolunay zamanları hani böyle bir hayatı irdeleme zamanıdır. O nedenle siz bu dönem sağlığınızı baz alarak günlük rutin düzeninizi şöyle bir irdeleyeceğiniz zamanı ve burada böyle düzeninizle ilgili bir şeyleri artık bırakmak. Beslenme alışkanlıklarımı artık hani şunu bırakmak istiyorum ya da bunu hayatımda daha fazla yer vermek istiyorum tarzı bir etkiyi gösteriyor. Eğer böyle iş ortamınızda bir kargaşa var ise günlük hani iş hayatınız, iş ortamınız, iş sorumluluklarınızla ilgili.
Burada da yine böyle bir netlik verebilir. Birileri işten ayrılıyor olabilir. Ya da sorumluluğunuz altındaki bir iş bölümü artık bitiyor, tamamlanıyor. Bir proje bitiyor olabilir. Hani böyle sorumluluklarınız ve iş düzeninizle ilgili, iş ortamınızla ilgili yine böyle bir takım düşünceler, konuşma, iletişim trafiği ve burada netleşen bir gökyüzü kombinasyonu var bu dolunayla. Derecesine baktığımızda şimdi burada örgütlenme diyebileceğim bir derece. Yani özellikle iş ortamında bir durum söz konusuysa birileriyle böyle bir şekilde hani fikir birliğine varmak, düşüncelerinizi orada hani insanlara yaymak ve tek bir hani fikir, tek bir çatı altında buluşmak adına bir niyet arzusu olabilir. Burada böyle bir takım girişimler söz konusu olabilir. Örneğin birinin işten çıkmasını istiyorsunuz. Diğerlerinde hem fikir yapmak adına uğraşlar veriyor olabilirsiniz. Hani burada böyle bir örgütlenme diyebileceğim bir derece. Burası aynı zamanda birini koruma hissiyatını da gösteriyor. Yani siz burada yapacağınız her hamlede bir başkasını koruma. Çünkü şemsiye ile ifade edilen bir nakşatradır JYESHTA nakşatrası. Birilerini koruyor olabilirsiniz ya da kendinizi çok fazla koruyor da olabilirsiniz. Burada bu dolunayla böyle bir durumda yine verebiliyor. 5 Haziran'a geldiğimizde Venüs Aslan Burcu'na geçecek. Sizin para ve finansal kaynaklarınız konusunda böyle güzel bir zamanı gösteriyor. Gelirlerde bir artış olabilir. Daha kolaylıkla bir gelir geliyor olabilir. Örneğin iş yükünüz azalıyor. Hani böyle daha kolaylıkla içerikli gelen bir kazanç veriyor olabilir. Venüs burada para ve değerleriniz, yetenekleriniz konusunda biraz böyle gösterişli bir etki verecek. O nedenle belki maaşınızda bir artış ve burada böyle gösterişli bir niyet de yine verebiliyor. Ve bunun en önemli anlamı da şudur: üretilen üründür, yeteneklerinizdir. Eğer yeteneklerinizle işler yapıyorsanız çok gösterişli ürünler ortaya koyuyor olabilirsiniz. Hani burada yapacağınız ürünler çok muazzam olabilir. Daha fark edilmek adına yine etki verebiliyor. Venüs Aslan'da aynı zamanda bu zamanı sizin için böyle duygusal dünyanızı gösterirken ya da aşk, sevgi bunları gösterirken çok cömert olacağınız da yine bir zaman. 17 Haziran'a geldiğimizde ise Satürn artık geri harekete başlıyor olacak sizin 9. evinizde. Satürn hani hepimizin bildiği böyle sınavlar, stres ve biraz da gerginlik içerikli konuların yaşandığı alanı gösterir. Sizin şu an 9. evinizde transite başlamış durumda ve buradaki geri hareketiyle bir ufak pürüzlerin daha çok böyle ticaret, uzak ülkelerle bağlantılı konular ya da bir hukuksal süreçle ilgili bir durum arifesinde olabilirsiniz. Hani burada nasıl ben bu olayın içerisinde bir tanık, bir beyan, bir şekilde nasıl dahil oldum diyor olabilirsiniz. Burada süreçler çok ağır ağır ilerliyor olabilir. Hukuksal süreçler, mahkemeler ve bununla ilgili konularda pürüzler, eksiklikler genelde gözlemlenebiliyor. Beyanlarda, evraklarda ya da belgelerde.
Burası evli bir bireyseniz eşinizin kardeşleri ya da akrabaları ile ilişkilerinizde biraz daha gerginlikler yaşanabilen bir zamanı gösteriyor. Eğer ikinci evlilik döngüsünde iseniz burada bu işler çok rahat ilerlemeyecektir. Çok tıkanık yine ilerleyebilir. Çok gerginlik içerikli durumları yaşanabiliyor. Ve üniversite öğrencisiyseniz özellikle üniversite, hocalar ya da uzun eğitim programları içerisine girme niyetinde iseniz yine bu dönem burada sorunlar yaşanabilir. Olaylar çok ağır işleyecektir. Yani bu ağır işleme sizi biraz daha strese sürüklüyor olabilir. Sonrasında 18 Haziran'a geldiğimizde İkizler Burcu'nun 26 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu sizin böyle biraz kapalı bir noktanızda, 12. evinizde. Böyle perde arkası olaylar, gizli düşmanlar ya da böyle hasır altı yapılan konuların bir şekilde gün yüzüne çıkmasıyla bağlantılı bir durumu gösteriyor. Burada özellikle uzun zamandır sakladığınız bir konu gün yüzüne çıkabilir. Ya da perde arkası olaylarla ilgili bir bilgi trafiği, bir bilgi akışı söz konusu olabilir. Geçmişte bu derece 19 Aralık 2021 tarihinde yine tetiklendi. O dönem bir dolunay yaşandı. Hani bu dönem bir yeni ay yaşanıyor. Ama yine aynı mevzular, aynı konular, aynı gündemler. O yüzden o yıla bir şöyle bir gidin bakın Aralık 2021'e. Neler yaşadıysanız bu dönem böyle artçıları olabilir. Bu dönem o konular bir şekilde meşguliyetler arasına yer tutabilir. Ama burada daha çok böyle konuların daha perde arkası gizli saklı olaylar, böyle dedikodular ya da biraz kıskançlık içerikli durumlar yaşanma ihtimalini sunuyor. Başka hani ne olabilir diye baktığımda evli bir bireyseniz eşinizin iş hayatıyla ilgili yeni gelişmeler olabilir. Yeni bir iş durumu olabilir. Ya da sağlığa ilgili yeni bir sağlık, yeni bir şifalanma metoduna gidiyor olabilir. Ve uzak ülkeler, yurt dışı ile ilgili bir niyet arzusu olabilir. Ama bu niyet çok böyle ağır ağır işleyecektir. Yani çok fazla öyle hızlı ilerleme ihtimali yok gözüküyor. Zaten derecesi kararsız bir ruh halini gösteriyor. Yani kişi burada her ne yapacak ise gel gitti kararsız, emin olamama ile ilintili bir ruh hali verebiliyor. Ve belirsiz durumlar, yani olayların iç yüzüne vakıf olmakla gibi bir takım belirsiz durumlarda yine yaşanabilir. Bu derecenin böyle de bir anlamı var. Yeni etkileriyle bu şekildeydi. Haziran ayı ebced değeri hesaplamalarında sizin için Ya Selam esması çıkmış. 131 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.